Herkese merhabalar efendim. Telveci Kız kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Dilerim herkese iyidir, sesimi duyan herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi yerindedir diyerek yine bir videoma başlıyorum. Şimdi önümde gördüğünüz bu fincanı sevgili balık burçlarına özel kapattım. Balıklar ve yükselen burcu balık olan arkadaşlarımızın 1-10 Mayıs arasına özel duygu durumuyla alakalı öngörüde bulunabilmek niyetiyle kapattım. Diliyorum ki fincan bize güzel şeyler söyler. Diliyorum ki neyse duymak istedikleriniz onları duyarsınız efendim. Ayrıca hemen elime melek kartlarımı aldım. Yine enerjilerine %100 güvendiğim bu kartlardan sizler için bu süreçte size rehberlik etsin diye meleklerin mesajını alabilmek adına şöyle bir tane kart çekeceğim. Kartınızı hemen fincanımın arkasına bırakıyorum. Fal yorumumdan sonra meleklerin size olan mesajını da hep beraber okuyup değerlendireceğiz efendim. Şimdi herkes hazırsa, herkes fincana odaklandıysa siz sevgili balıklar niyetiyle kapattım fincanımı. Hayırlar olsun, şerler geri dursun diyerek açtım bakalım. Şöyle anlayan arkadaşlar hemen bir göz atsınlar, bir fikir sahibi olsunlar. Sonrasında ben kendi gördüklerimle devam edeceğim. Bakalım 1-10 Mayıs arasına özel fincan size neler söyleyecek. Bu arada bana kişisel olarak ulaşmak isterseniz, kişisel danışmanlık hakkında bilgi edinmek isterseniz de Instagram adresim ve WhatsApp hattım videonun altında eklidir. Oradan bana ulaşım sağlayabilirsiniz efendim diyerek hemen kendi yorumlarıma geçiyorum. Bir kere şöyle başlayacağım ki o içinizi sıkan, daraltan, sizi böyle şişiren kişi ya da olay ya da durum her neyse bu konuda bir rahatlama kesinlikle yaşayacaksınız. Bakın bana hissettiren, yani fincandan hissettiğim şey, bir insan sizi böyle çok bunaltmış gibi görünüyor. İçiniz şişmiş artık ona karşı. Hani patlarsam da belki de büyük patlayacağım diye düşünüyorsunuz ve kendinizce sabretmeye çalışıyorsunuz, sabretmeye uğraşıyorsunuz. O üzerinize geldikçe belki artık sabır taşına dönmüş gibi hissetmişsiniz kendinizi. Lakin kimse bu insan ya bu durumdan vazgeçecek ya da siz belki de hakkından geleceksiniz, bilemiyorum ama kesinlikle bu durumda bir rahatlama söz konusu olacak. Yani bu içinizi şişiren durum kişiyle alakalı bir rahatlamanız kesinlikle bu süreçte olacak gibi duruyor sevgili balıklar. Şimdi bunun yanı sıra bakın bir insanla da yapacağınız ciddi bir görüşme var. Bu çalışıyorsanız belki ya da işsiz de olabilirsiniz. Belki bir iş görüşmesi olabilir. Hani ciddi bir konuşmadan bahsediyorum. Ciddi bir görüşmeden bahsediyorum. Bu hayatınızda biri varsa böyle birliktelikse bu evlilik yolunda belki yapılacak ciddi bir konuşma olabilir. Ya da evliyseniz belki eşinizle olan bir sorundan kaynaklı böyle ciddi bir konuşma sonrası o masadan İstediğinizi alarak kalkıyorsunuz. Yani bu işse de aşksa da şimdi genel bir fal olduğu için elbette arkadaşlar ben böyle genelleyerek anlatıyorum. Ama sizler lütfen kendi hayatınıza göre uyarlayın. Yani kiminle böyle ciddi bir görüşme yapmayı düşünüyorsanız o masadan, dediğim gibi o görüşmeden, daha doğrusu benim masa dediğime bakmayın. İstediğinizi alarak kalkacaksınız gibi duruyor. Ayrıca bakın şunu da söylemek istiyorum. Böyle olumsuz, yani kötü şeyleri yorumlamayı çok sevmiyorum ama böyle kıvrıla kıvrıla da size yanaşmaya çalışan bir yılan var hayatınızda, bilginiz olsun. Bunu artık sosyal ilişkilerinizde de yorabilirsiniz. Dediğim gibi çalışan biriyseniz iş hayatınızdan da biri olabilir. Kişisel olmadığı için net olarak tabii ki söyleyemiyorum. Ama böyle kıvrıla kıvrıla size yanaşmaya çalışan, yani çok da eski tanıdığınız biri olduğunu düşünmüyorum açıkçası. Belki de hani yakın zamanda tanıştığınız biri ama yılanlık peşinde, bilginiz olsun sevgili balıklar diyorum. Bu süreçte hatta bu kişiyle alakalı da zaten sizin de böyle bir aydınlanmanız olacak. Yani fark edeceksiniz onun niyetini gibi duruyor. Çok güzel bir haberiniz var ayrıca. Haber bekleyenler varsa gerek kendinizle alakalı gerek sevdiğiniz herhangi biriyle alakalı böyle bir sizi mutlu edecek, sizi hakikaten yüzünüzü hani güldürecek bir haberden bahsediyorum. Dediğim gibi bu direkt sizin şahsınızla alakalı bir haber de olmayabilir. Bu bir yakınınızla alakalı da bir haber olabilir. Ama sonuç olarak bu süreçte, yani 10 Mayıs'a kadar bu haber geliyor ve sizin yüzünüz çok gülüyor gibi duruyor. Son olarak şu konuda uyarmak istiyorum sizi sevgili balıklar. Bakın bir etrafınızda böyle bir karışıklık var. Yani şöyle sosyal çevrenizde yüksek ihtimalle biraz böyle dedikodular vesaireler, bunları yapan insanlar var gibi duruyor. Aman bunların tuzaklarına düşmeyin derim. Yani şöyle tuzak derken aslında sizi bir tuzağa çekmek istediklerinden falan değil ama böyle bir dedikoduyu seven bir kesimden <laughs> bahsediyorum şu anda. Yani karışırsanız şey de olabilir. Yani o dedikoduların içinde kendinizi bulursanız bulmamaya çalışın. Yani dedikodu yapılan bir ortamda en azından bu 10 günlük süreçte olmamaya çalışın ki kabak sizin başınıza patlamasın diyorum ve hemen şöyle tabağa geçiyorum efendim. Tabak akarken her zaman olduğu gibi bunun genel bir fal olduğunu da tekrar hatırlatmak isterim. <clears throat> O yüzden bilenler lütfen yükselen burçlarını da dinlesinler. Hatta bilenlerin ay burçlarını bile dinlemelerini her videomda olduğu gibi bunda da tavsiye edeceğim. Böyle genel fallarda özellikle yükseleninizi de dinlemeniz çok önemli efendim. Şimdi ben bu hatırlatmayı yaparken gördüğünüz gibi tabakta iyice aktı. Şekiller de meydana çıktı. Ben hemen kendi gördüklerime devam edeceğim.
Hane içiniz, yani her kimle yaşıyorsanız, evliyseniz eş ya da anne baba kardeş artık çocuk, yani her kimle yaşıyorsanız böyle şey bir sıkıntı kalmış. Yani bir böyle sıkıntı var hanenin içinde, bir huzursuzluk var ama çok sığlaşıyor. Yani bu süreçte hakikaten sizi böyle çok yoracak olan ya da çok üzecek olan bir sıkıntıdan bahsetmiyorum. Böyle daha sığlaşmış. Yine ufak tefek bazı tatsızlıklar var ama çok önemli meseleler ya da çözülemeyecek meseleler gibi durmuyor. Sizin bakın dikkat etmeniz gereken o kıvrılan yılan dedik ya, böyle yanaşan size, burada da çıkmış. Yani bu insan kimse sizin hanenize de girmek istiyor. Size yakın durmak istiyor. Belki de hayatınızla alakalı bir şeyler öğrenmek istiyor. Hiç olmadığı kadar yakın durmak istiyor ve dediğim gibi niyeti de iyi değil. Yani bu insan sizin evinize girip çıkmak da isteyen, hatta belki de girip çıkan biri sevgili balıklar. Lütfen buna dikkat edin diyorum. Şimdi negatif enerji yine biraz var, göz nazar var ama artık her videoda söylemekten açıkçası ben şahsen sıkıldım. Yine üzerinizde bazı blokajlar var. Yine böyle göz nazar durumu söz konusu. Artık bununla alakalı lütfen bazı çalışmalar yapın diyorum. Bunun yanı sıra bir imza işiniz var. Hayırlı bir imza. Bakın, işsizseniz iş sözleşmesi, yani neyse bir şey almak, bir şey satmak, atacağınız hayırlı bir resmi imzadan bahsediyorum sevgili balıklar. Bu süreçte atacağınız size hayırlı gelecek resmi bir imzadan bahsediyorum. Bu elbette ki hani ev almak, ev satmak da olabilir. Belki hani senet yapmak bir şeye, belki evinize bir şey almak ama size iyi gelecek olan, sizin için hayırlı olacak bir imzadan bahsediyorum ki çok net çıkmış. Bu süreçte de bu imza atılacak gibi duruyor. Ben çok açıkçası beğendim. Evet, biraz blokajlar var. Mesela bazen bu süreçte özellikle biraz böyle baş ağrıları yaşayabilirsiniz. Tek sıkıntı bu gibi ve bu yılan gibi görünüyor. Bilginiz olsun. Blokajları da dediğim gibi üzerinizden bir önce kaldırmaya bakın. Çünkü bu nazar durumu bu süreçte size böyle baş ağrısı, halsizlik, sersemlik gibi geri dönecek gibi duruyor diyerek fal yorumumu burada noktalıyorum efendim. Zaten beni yakinen takip eden dinleyicilerim, abonelerim biliyorlar ki ben böyle genel fallarda çok ince ayrıntıya girmem. Çok net çıkan şeyleri yorumlarım ki daha fazla insan bu fallardan faydalanabilsin.
Evet, şimdi videomuzun başında bir de meleklerden sizlere işaret olsun diye bir tane kart çektik. Ben bu kartların enerjisine gerçekten çok güveniyorum. Ben bu kartlarla soru cevap seansları da yapıyorum ve çok başarılı geçiyor. O yüzden size gelen mesajı da merak ediyorum açıkçası. Şimdi açacağım ama öncesinde kendim için bir ricam olacak efendim sizlerden. Hala kanalıma abone olmayanlar varsa, belki şu anda sesimi ilk defa duyan, benimle ilk defa tanışan arkadaşlar varsa kanalıma abone olarak bana destek olmanızı rica ediyorum efendim. Videolarımı, yorumlarımı elbette beğeniyorsanız, hayatınızdan bazı parçalar buluyorsanız lütfen realde de beğenerek beni desteklemeyi ihmal etmeyin diyorum. Hatta böyle çekmemi istediğiniz içerikler varsa, hani bir de şu içeriğe niyetlenerek kahveni kapatır mısın gibi yorumlarınız varsa, fikirleriniz varsa bunları da yorumlarda görmek isterim diyorum ve hemen kartınızı açtım. Melekler size meditasyon yap diyor. Yani kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Şimdi sevgili balıklar, burada aradığınız bütün gücün, aradığınız bütün enerjinin, iş hayatınızda, aşk hayatınızda genel anlamda ihtiyacınız olan aslında o enerjinin sizin içinizde olduğunu ama sizin bunu ortaya çıkarmanız gerektiğini söylüyor bize. Bence herkes kendi hayatına göre alması gereken mesajı almıştır diye düşünüyorum. Unutmayın ki kaynak sizsiniz, kaynak sizin içiniz, sizin güçleriniz, sizin hisleriniz. Bu kaynağa bağlanabilirseniz zaten o içinizdeki güç sizin dünyanızı aydınlatacak diyor. Daha ne desin efendim <laughs> diyorum ve beni dinlediğiniz için her birinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki buradaydınız. Bir sürçülisan ettiysem affola efendim diyorum ve bir sonraki videomda herkesle yeniden görüşmeyi diliyorum. Hoşçakalın.